Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilal. Bugün sizlerle birlikte Water Park'ta oynayacağız. Yani su parkında oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz uzun zamandır bu videoyu istiyordunuz. Ben de kalbinize kırmayın dedim. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. O zaman hazırsanız arkadaşlar videomuza geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet. Şimdi run çok sıkıcı ve ana ağlatıcı olduğu için run tuşuna basarak iyice hızlanabilirsiniz. İlk önce kırmızıdan kayayım ya. Evet oğlum, ilk önce kırmızıdan kayayım. Tam spawn dedim. İstediğim yere oturdum. Ve kayıyorum. Hadi bakalım. Evet. Hadi biraz hızlı ama. Eho, kayıyorum. Tutun. Ay çok güzel ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Ayrıca siz beni Facebook ve Instagram'dan Facebook ve Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Şimdi hemen maviden kayıyoruz arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk de mavi zaten. Tabi eğer, tabi eğer rengi karışan olmazsa, tabi L G B T renk, tabi L G B T rengi var ya. Ağzımda da sansür yaptım. Uhu, kayıyorum. Tutun. Evet arkadaşlar, kaydım. Şimdi Harika Panda dedi ki şu yeşil olan çok yavaş olduğu için ben yeşilden de bir kere mahsus kayacağım. Allah, düşmemeliyim. Tamam. Baksana kız, baksana oradaki kız bile yeşilden kayıyor. Ama ben bir kere mahsus kayacağım. Sonra sarıdan kayacağım. Yeşilden sonra sarı, sarıdan kayacağım. Ve diğerlerine de bineceğim. Oo, çok eğlenceli gidiyorum. Evet, şimdi hemen şu sarıdan kayıyorum. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, kayıyorum sarıdan. Evet, uhu. Çok eğlenceli. Uhu. Ta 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 tam. Geldim. O burada da bir tane bir su kaydırağı var ama kalsın. Pardon, kalmasın. Biraz son biraz sonra e, o büyük olan kaydıraktan da kayacağım ben. Ay şu su parkına geldiğimizde ne kadar iyi oldu. Aa bak, şurada da su oyuncakları var. Ama bunlar Robux'ludur. Evet, bunlar Robux'lu kalsın. Şimdi Şimdi hangisinden kaysam? Turuncu mu yeşil mi? Turuncu mu yeşil mi? Bence ilk öncelikle turuncudan. Evet arkadaşlar, ben hemen turuncudan kayıyorum. Hadi bakayım. Uhu, çok eğlenceli. Nanan. Uhu. Oha. Bizim ne yapıp yapmadıklarımızı görsünler diye oraya oraya cam da koymuşlar. Neyse hadi hemen yeşilden kayıyorum. Evet, yeşil burada arkadaşlar. Evet. <laughs> Oturdum. Tamam. Şimdi hemen kayıyorum. Hadi bakayım. Uhu, çok eğlenceli. Evet, çok güzel kayıyorum. Uhu, çok eğlenceli ya. Oğlum çok eğlenceli ya. Neyse, bu kadar kaydıraktan kaymalar yeter. Evet, şimdi burada bir tane limonata var herhalde. Bir içeyim bakayım şundan. Evet, bir tane bana, bir tane kardeşime lütfen. Bakın şurada, bakın buraya da bir poster koymuşlar. Bu maymunu gördünüz mü? Ha. Yo, görmedim, neyse. Ben kardeşime. Evet, limotamı içtim. Şimdi bakayım, burada iş binası gibi bir şey var la. Yoksa ağaç ev mi bu? Ağaç ev şeklinde bina yapmışlar. O dile burada da döner kebap. İstediğiniz şeyleri buradan yapabilirsiniz kardeşlerim. Bakın burada cam gibi bir şey var. Ya gerçek hayatta olsaydı yemin ederim çok hoşuma giderdi la. Uhu, çok eğlenceli. Biraz da şuradan yüzeyim. Oğlum hep farklı yerlerden kaymayayım ya. Biraz da aynı yerlerden kayayım. Evet oğlum ya, biraz da aynı yerlerden kayayım. Neyse. Buradan da kayayım bari. Pororo mu? Oğlum Pororo diye bir çizgi film var. Yoksa sen Güney Koreli bir Pororo musun lan? Bakın burada. Bir yana e, benim adım da Bilal. Burada Doritos yazıyor. Huu, çok güzel kayıyorum. Yaklaşıyorum. Yaklaştım. Huu. Oğlum hep aynı yerlerden kayıyorum ya. Kadın. Oğlum hep farklı yerlerden kayıyorum ya. Biraz da aynı yerlerden kayayım iki defa. Mesela tekrar kırmızı, tekrar maviden kayayım. Hep farklı yerlerden kayamam ki ben.
Eğer böyle direkt koşmak sıkıcı geliyorsa ya da anınızı ağlatıyorsa böyle zıplayabilirsiniz. Şimdi hemen ee, yok ben bundan kayacağım ya direkt aha. Bak işte bekleme gerek kalmadı. Bak hatta kızın yanına oturdum. Oğlum bu ne ya? Yalnız mayo giymesi de harika olmuş. Öyle ben bu kıza da aşık olurum ben. Bu ne? Anla mı? Bu ana diyor, ana. Neyse ben zaten ben zaten senin ananı bu yaparım ha. Ağzımda da sansür yaptım. Tamam. İki defa maviden kaydım. Şimdi kırmızıdan kayıyorum. Bir yeşil daha vardı. O ormandaki. O da şey gibi değildi ha. O da o kaydığım şeyden değildi. Huu! O değil de birisi karşıya çıktı da. Sonra yaralanacak, ambulans falan çağıracağınız. Bu kadar şeylerle kaymak yeter. Ha? Ana, ben o turuncu şeye hiç binmedim la. Neyse. Bakın burada da şeyler var. Ben de biraz şurada güneşleneyim. Two hours later. Evet bitti. Güneşlendim. O değil de, o değil de beyaz ve kırmızı var. Aa! Çok güzel kaydım ya. Bakın bir yeşil daha var. Eğer yavaş değilse onu da bineceğim. Evet, bundan da kayıyor. Uhu! Kayamadım. Şaka yaptım, kayamadım. Tamam, şimdi hemen fazla vakit kaybetmeden şu şu turuncuya da biniyorum. Nasıl bir şeymiş ben de merak ettim. Geldim. Şimdi hemen bineyim. Üçten geriye sayıp adamı kaydırıyormuş. Bir de vallahi da hoşuma gitti bu. Biraz keyifli. Tamam o zaman. Şeyle, o zaman ben de şeyden de kayayım. İlk şu yeşilden. Yavaş değilse bineceğim. Ama oturamıyorum. Heh, oturdum. Hadi bakayım. Uhu, çok güzel kayıyorum. Anam tutu tutu tutu. Bombalama. Cila vallahi hoşuma gitti lan bu. Neyse. İlk defa iki defa mordan kayacağım. Sonra yeşilden bitiyor. Ama oturamıyorum. Heh, oturdum. Na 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 na, çok güzel kayıyorum. Tutun.
Bir yandan yüzdüğüme şükredin arkadaşlar. Şimdi ben bu yeşilden kayacağım. Ben şaka yaptım tabii ki de. Ben bu yeşilden kayacağım. Sonra tekrar mordan kayacağım ve bitiyor. Tatan. Evet arkadaşlar, kaydım sayılır. Ya da ya da dur ya. Direkt yeşilden kayayım ben. Heh. Hadi bakayım. Evet. Uhu. Evet, kayıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu sonuna kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.